Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Merve Yalçın'ı mora boyayacağız. Yani saçını mora boyayacağız. Yani lacivert gibi. Başlayalım. Evet, Allah yanlış yere bir şey kalktım. Şöyle yakınlaştıralım. Hı. Ee, şimdi saçı böyle kırmızıyken biz bunu mora çevireceğiz. Ee, artık ben koyu yapıyorum şu anda. Şöyle dikkatli boyayayım. Bu hani şöyle lacivert gibi olsun. Heh. Bakın ben bu rengi çok seviyorum. Sevdim daha doğrusu. İlk defa görüyorum böyle bir renk. Yani siz bayağıdır görebilirsiniz ama ben ilk defa görüyorum. Yani bakıyordum ama hiç oralı olmuyordum. Yani hiç onunla çizmemiştim. Hep kırmızı falan. Şöyle şuraya kadar bir boyayalım. Şöyle dikkatli. Arkadan ses geldiği için özür dilerim. Ben birazcık hızlı boyayıp geliyorum. Arkadaşlar yani hızlı geliyor dediğim, geliyorum dediğim ee, şöyle şu anlamda susuyorum anlamında. Şimdi susuyorum. Sizce Merve Yalçın'a kahkül yakışır mı? Yorumlara. Mesela şöyle bir kahkül. Bence yakışır. Ama e, şu anda sizin yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar bitti. Kanalıma abone olmayı, e, like atmayı unutmayın ve e, istediğiniz ünlüyü böyle saçını boyayabilirim. Mesela yine aynı Merve Yalçın. Bu sefer başka fotoğrafını boyarım şöyle. Böyle oldum. Ee, dediğim gibi istediğiniz bunu Merve Yalçın, Berkuşan, istediğiniz renkle yapabilirim. Ee, yorumlara bekliyorum. Görüşürüz.